Geldi. Tek onlarda değil. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Zeyt niye mi gelmiyor? Yaptığı paylaşımlar yüzünden yani. Ne yapayım hayatım, benden kurtulmak istiyorlarsa. Kurtulamayacaksınız ama yani. Kurtulamayacaksınız. Öyle bir şey olmayacak. Maalesef olmayacak.
Ne ki benden istediğin, bana sormadan istediğin.
Senin yazdıkların düşmüyor. O isyanların düşüyor senin de. Teşekkür ederim Gülbin'cim. Simge'yle konuşmuyoruz. Niye böylesin? Nasılım? Yaren'le aram iyi. Roti'yle aram iyi. Yaren'le Çağrı sevgilim bilmiyorum. Sizce? Hep aynı sorular değil mi? Ben herkesle ben gibiyim. Bireyselim yani şu anda. Ben ve sevgilim bireysel yarışmacılarız. O yüzden çok şey değiliz. Biziz yani. Berkay'ı sevmiyorum diyemem. Nötrüm. Buna da nötrüm. İsteğe bakamam şu an. Elindeki dövme çok güzel ya. Çok seviyorum onu ben. Tuğçe ile aram da nötr. İyi olabilir yayında. Caddede oturmuyorum. Tuğçe ile Elif niye küstü bilmiyorum. Ozan aldattı mı bilmiyorum. Berkay'ı aramayacağım. Manken gibiyim, bunu biliyorum. Teşekkür ederim. Burun deliklerim evet yamuk. Biri büyük, biri küçük.
Ölüyorum.
Elif nasıl iyidir herhalde. Yanımdaki çok yakın arkadaşım Merve. Burak'la kaç ay oldu? Kaç ay oldu? 2-3 ay oldu. Isparta'ya gelmem.
Niye gitmezsin?
Giderim. Yanımdaki Merve.
Lavanta bahçesi var orada. Gül bahçesi.
Bir tane kıskançlık olayı anlatamam. Ne bileyim. Hep aynı sorular. <laughs>
<laughs> Otomatiğe bağladı.
Aynen. Robot konuşuyor şu an. Oylar Şeyda'ya ve Burak'a. <laughs> Full siyah giymeyi ben çok seviyorum. Kürt değilim. Çok sempatiksin. Teşekkür ederim. Artık samimi geliyorsun. Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ.
Makyajsız güzelsin. Bir buz tek... Ne? Ne? <laughs> Ha.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu an çok güzel sana PK atacak birini buldum.
Kim?
Aklıma geldi.
Kim?
Furkan.
Ay.
Sana bir şey diyeyim mi? Bomba gibi yayın olur yalnız.
Aa. Yok yok.
Ben onun bizim yarışmada olduğunu falan unutuyorum ha.
O değil değil. Bizim Furkan.
Ne diyorsun?
Evet.
Evet. Ay çevremdeki herkesi niye ben ünlü diyorum?
Ne?
Edeyim ama komik.
Yine konuştun kendi kendine. Cevap verdin.
<laughs> Kafeye yetişemiyorum. Merva bakıyor. Teşekkür ederim Yalkın Kurt.
Biri lezbiyana lezbiyan ya diye yazmış.
<laughs>
<laughs>
Roti darlayın gelsin. Buse.
Isparta'ya geliyoruz arkadaşlar.
Evet geliyoruz Isparta'ya. Yaren lezbiyen değil. Ya da öyleyse bilmiyorum. Kişiler hakkında artık kesin konuşmuyorum. <laughs> Hatay'a gelemeyeceğim şu sıralar ya. Oyumu Burak'a kullanacağım. Zeyt ne anlattı? Ne anlattı?
Mekanın nerede?
Mekanım Kadıköy'de reis. Akrep kadından olur yanımda.
<laughs>
Burak telefonda aşkım kırmızı kalp diye kayıtlı. <laughs> Telefonum her çanda böyle sesleniyor bana. Benim çiziyor. <clears throat> Adıyaman tütün içiyorum sanki ama bu ne? Burak renkli bir kişilik. Ona o kişilik çok yakışıyor. Hataylıyım.
Ben niye öyle gibi yaptım?
Bilmiyorum gerçekten sevgililer mi? Çıkma teklifimiz çok güzel değil miydi? Karikatürü nasıl çizmiş? Çekimler bugün yoktu. İzinliydik. Şu an bilmiyorum kaçıncı bölüm çekiyoruz.
Ben bunun suyunu nasıl boşaltacağım?
Aynı makarnanın suyunu boşalttığımız gibi.
Ha?
Makarnanın suyunu boşalttığımız gibi. Buse'yle aram iyi. Seviyorum Buse'yi. Tırnaklarım. Çıkma işte izleyecek.
<clears throat> Yayındaki Merva Üstüne evet takip edin de birlikte PK atacağız. Ne yazıyorsunuz? Biraz şuradan bakayım lütfen ya. Roti mi geldi? Roti git kız yayın aç. Sibel'le iyiyiz. Ay. Kafe işletiyorum arkadaşlar ben. Merva Üstün'ü takip edin de PK atacağız onunla.
Instagram'da değil ama Twitter şeyde
TikTok'ta takip edin evet. Ailem Hatay'da değil şu an İstanbul'dalar, bir sorunları yok. Sedat'ın şarkısı hayırlı olsun, dinlemedim ama yarın kesin sette dinleyeceğim. Merva böyle olması gerektiğini daha düzgün karar verdi. Ben de mantıklı buldum ve değiştirdim. <clears throat> Burak'la bir küseriz bir barışırız yani. İyiyiz ama. Ayrılmayız ama yani. Hala kafe işletmeye devam. Roti'yi darlayın artık. Rutinlerle bu kavga etmiyor. Der. Etmiyor. Ailem İstanbul'da. Telefonumuz hangi marka? Biri iPhone, biri de Samsung. Aylık ne kadar kazanıyoruz? Aytuğ hakkında bir şey düşünemiyorum. Çünkü onlar yayındayken düşünebilirim. Şu anda onlarla ilgili bir bilgim yok. Ne yapıyorlar bir haberim yok. Bilmiyorum yani. Bilmediğim bir şey konuşamam. Uzatıyorum saçlarımı. Mervan yemek hazırlıyor ve Şira köpeği. Şira köpeği. <laughs> Onu izliyor şu an.
Diyorlar.
Mantı yiyoruz. Bu sefer de yoğurtlu mantı. <laughs> Keşke bir tane yoğurt yiyip bize sponsor olsa.
Oyun bura. Yanımdaki Mervan niye kendini göstermiyorsun?
Çirkin buluyorum bu ışıkta kendimi. Arkadaşlar evde bir tane ışık var, onu açısını ayarlamış da benim ışığa fobim var.
Mervan karanlıkta PK atmak istiyor. Salo'yla aram olması gerektiği gibi. Yani.
Boğazımızda kalacak şimdi, herkes bir canı çekti yani.
Tripod sponsoru olun bize.
Görmedikleri şeyi nasıl canı çekiyor? Şıra dile geldi yine.
<laughs> Dile gelen tek şıra değil.
<laughs> Bugün benden neden garip garip sesler çıkıyor?
Hayır, yoğurtlu mantı bu sefer.
Midem. <laughs> Benim az önceki gülüşümü niye biz bu kadar kolay atlattık? <laughs> Yani bizim ona yarım saat gülmemiz lazımdı. Bir daha istesem de yapamam onu.
Öyle üretemiyorum hemen. Furkan olsa gülerdik.
<laughs>
O da olabilir. Bir de bende şey var, yazık lan.
<laughs>
Ya siz bizden daha iyi biliyorsunuz ya. Koltuğa gömülmüş gibiyim.
Aşkım.
Beğenmedim mi?
Büşra'nın midesini bozar mı?
Bozabilir.
Üzgünüm.
Yemek yemekten sıkıldım. Eline sağlık aşkım benim.
Afiyet olsun bana.
Tırnağımı kötü yapmamışlar. Çok güzel yapmışlar. Batu şu an ne yapıyor bilmiyorum. Çayla yerden olayını göreceğiz, doğru mu değil mi? Dudağımın kenarına peçete şuradan. Kalkmayayım sonra diyorsunuz ki ayağa kalk kalk. Şuk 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 şuk. Keyfim yerine geldi yemek yedikten sonra. Çok sıkıldım, ben biraz çıkacağım. Öpüyorum sizi.
Bilsen seni nasıl görür.